Merhaba arkadaşlar. Evet, az önce e, YouTube kanalıma e, videolarını paylaştım. Atatürk evini gezdik. Çorlu'daki Atatürk evini. Şöyle şık bir paketin içine çok güzel size e, hediyelik eşyaları da veriyorlar. E, şu kalem. Açayım şöyle kutuda görün. Bu kalemi henüz karar vermedim daha kime hediye edeceğim. Belki kendim kullanacağım, belki de hediye edeceğim. Ama muhtemelen kendim kullanacağım. Öyle. E, çünkü kalem e, hastasıyım <laughs> diyebilirim. Ama şunu e, babama hediye etmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir Atatürk rozeti. E, çok şahane. Şöyle hatta yakından göstereyim. E, bu rozetler e, vesaire anahtarlık bir sürü hediyelik eşya var arkadaşlar. E, yolunuz düşerse mutlaka Atatürk evine gidin. Bu almış olduğumuz hediyeler de e, burslu olarak okuyan çocuklara katkı sağlıyor. O yüzden çocuk deyince benim hassas noktam dayanamadım. Hemen e, katkı sağlamak istedim. Çok güzel arkadaşlar. Siz de yolunuz düşerse mutlaka uğrayın Çorlu Atatürk Müzesi'ne. Videolar, detaylı anlatım YouTube kanalımda var. O yüzden oradan takip edebilirsiniz.